Çünkü İnna Allaha la yakhfa aleyhi şey'un fil ardı ve la fis sema. Şüphesiz ki gökte ve yerde hiçbir şey Allah'tan gizli kalmaz. Hiçbir şey Allah'tan gizli kalamaz. Göklerde olanı da, yerde olanı da, gönüllerde olanı da, yerin altında olanı da, rahimlerde olanı da Allah bilir. Allah bilgisi tam olandır. Allah bilgi kendisinden olandır ve onun bilgisinin dışında kalan hiçbir şey yoktur. İşte böyle olan ancak ilah olabilir. Ve hak bir bilgi, hak bir kitap, hak bir yasa da böyle her şeyi bilen, her şeyden haberdar olan bir Allah'tan gelendir. Bundan sonra 6. ayeti kerimesinde bakın Rabbimiz şöyle buyuruyor. Huvellezî yusavvirukum fil erhâmi keyfe yeşâ. La ilahe illa huvel azizul hakim. Ana rahminde sizi dilediği gibi şekillendiren, size dilediği gibi şekil veren O'dur. Ondan başka ilah yoktur. O Allah güçlüdür, azizdir, hakimdir. Hayata hakim olandır, hikmet sahibidir, yaptığı her şeyi bir hikmetle yapandır. Evet, yine o Allah'tır ki sizi rahimlerde dilediği gibi tasvir edip şekillendiriyor. Sizi dilediği şekilde yaratan O'dur. Ana rahimlerinize düştüğünüz andan itibaren sizi koruyan, sizi kademe kademe şekillendiren ve mükemmel bir varlık olarak hayat sahnesine getiren O'dur. Sizin renginizi, şeklinizi, biçiminizi, elinizi, ayağınızı, yüzünüzü, gözünüzü en güzel şekilde biçimlendiren, takdir eden Allah'tır. Rahimlerde bir tek damla sudan sizi adam eden O'dur. Öyleyse nasıl örtülebilir? Nasıl reddedilebilir o Allah? Nasıl olur da tamam ya Rabbi, beni sen yaratmışsın, beni ana rahmimde sen şekillendirmişsin, beni sen adam etmişsin ama benim hayatıma karışamazsın diyebilir insan. Nasıl olur da ey Allah'ım, yaratılışımı sana borçlu olsam da ben hayatıma seni karıştırmıyorum diyebilir. Ben kendi hayatımı kendim belirlerim. Benim hayatımda söz sahibi bildiğim senden başka Rablerim var. Nasıl diyebilir insan bunu? Yeryüzündeki tüm insanlar ona kulluğu reddetseler de bilesiniz ki Allah'ın hiç kimsenin kulluğuna ihtiyacı yoktur.
Çünkü la ilahe illa huvel azizul hakim. Kendisinden başka ilah olmayan Allah aziz ve hakimdir. Yenilmez ve yanılmazdır. Sadece kendisine kulluk edilir. Sadece kendisine boyun bükülür ve sadece kendisinin yasaları uygulanır. Sadece kendisinin çektiği yere gidilir. Sadece kendisinin arzuları istikametinde bir hayat yaşanır. Kendisi aziz olduğu gibi kendisiyle birlikte olanları da izzet ve şerefli kılan yine Allah'tır. Kendisini reddedenleri zelil kılan, onlardan intikam alan da Allah'tır. Hakimdir o, hikmet sahibidir. Hakimiyet sahibidir. Yani yaptığı her şeyi hikmetle yapandır ve göklere ve yere, göklerdekilere ve yerdekilerin tümüne egemen olandır. Peki acaba onun hikmetini, onun hakimiyetini nasıl anlayacağız? Yani hükmünü bize nasıl aktarmış Rabbimiz? Bakın onu bundan sonraki ayetinde Rabbimiz şöylece ortaya koyuyor. Huvellezî enzele aleykel kitabe minhu âyâtun muhkemat hunne ummul kitabi ve uharu muteşâbihat. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ.